Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Ee, Teofimo Lopez ve Vasily Lomachenko rövanş maçı olacak mı? Bununla ilgili <clears throat> tabii ki e, meraklı bir bekleyiş devam ediyor. Bob Arum bazı açıklamalarda bulundu. E, maçı hepiniz izlemişsinizdir arkadaşlar. Zaten Teofimo Lopez unanimous decision üç hakem kararıyla maçı kazandı. E, ve tabii ki maçtan sonra Lomachenko tarafından açıklamalar geldi. Rövanş maçı istiyoruz dediler. Ee, ama rövanş maçı sözleşmede yazılı değildi. Ee, sözleşmede rövanş hakkı yoktu. Ee, ve daha sonra e, Lomachenko sağ omuzundan ameliyat oldu. iki bin on sekiz yılında da yine ameliyat olmuştu. Ve Klimas bazı açıklamalarda bulundu. Bu maçı üç milyon insan izledi. E, dolayısıyla önemli bir maçtı. E, ve e, Lomachenko da dedi sağ omuzundan sakat olaraktan çıktı bu maça diye. Bu şekilde açıklamalar yapmıştı ve kesinlikle rövanş maçı istiyoruz dediler. E, ama tabii ki rakip e, rövanş maçı yapmayacağım dedi. Bunu defalarca söyledi. Rakip bu arada hemen e, onu da söyleyeyim. E, ünvanını bir kere koruyacak. Rakibin, çünkü Teofimo Lopez'in menajeri bazı açıklamalarda bulundu. <clears throat> Büyük muhtemel e, bir kere dedi ünvanlarını koruyacak. E, bu isimlerde Devin Haney veya Ryan Garcia olacak. iki bin yirmi bir yılında bu iki isimden biriyle karşı karşıya gelecek. Daha sonra da yüz kırk pound'a çıkacağını söyledi. Ee, ve e, mazeretler zaten Teofimo Lopez tarafından e, çok ciddiye alınmadı. Ben de sakat geliyordum zaten maça dedi ama ben dedi böyle bir mazeret dedi göstermedim. E, kend, yani dünyanın en iyi pound for pound ismine dedi yakışmayacak bir açıklama dedi bu şekilde bir mazeretler. Tabii bakalım Bob Arum ne demiş arkadaşlar. Bob Arum da e, yapmış olduğu açıklamada rövanş maçının kazanımları, yani rövanş maçındaki beklentiler, kazanımları e, her iki boksöre de dedi anlatacağım. Eğer bunu yapmak isterlerse problem yok. Yapmak istemezlerse de problem yok. Bu bu şekilde çalışır. E, boksörlere ne yapmaları gerektiğini söyleyen Don King dönemi bitmiştir dedi. Ee, ama e, onlarla oturacağım, her iki tarafla da görüşeceğim, onlara açıklamalarda onlara paranın nerede olduğunu, nasıl olduğunu e, açıklayacak. Zaten dedi e, her iki tarafında önemsediği şey paradır dedi. E, ve daha sonra da e, her iki dövüşçü belirleyecek. Yani bu maçı yapacaklar mı, yapmayacaklar mı diye. Böyle çok enteresan bir açıklamada bulundu arkadaşlar. Tabii ben hemen e, Don King dönemi, hani yani boksörlere dikte eden, ne yapmaları gerektiğini söyleyen Don King dönemi artık yok, bitti dedi. Bildiğiniz gibi Don King, e, aklıma gelmişken söyleyeyim, işte e, Evander Holyfield, Mike Tyson ve Evander Holyfield maçında e, Mike Tyson'ın Holyfield'la maç yapmasını istemişti e, Don King ve Mike Tyson da W B C kemerini çıkartmak durumunda kalmıştı. E, ve o idare ediyordu, dikte ediyordu boksörler, işte bunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye. Tabii e, <clears throat> Bob Arum Don King dönemi sona erdi demiş. Hani ben boksörlere ne yapmaları gerektiğini söyleyemem, dikte edemem demiş ama gene de diyor ki onlarla bir oturup konuşacağım diyor. Ee, yani sonuçta diyor bu adamların önemsedikleri şey para. Ee, kendileri bunu belirleyecek, bu maçı yapıp yapmayacaklarına diyor. Tabii ben hemen şunu söyleyeyim. Ee, Bob da burada bana göre Teofimo Lopez'e e, baskı yapacak gibi. Hani Don King olacak gibi. E, bu maçı yapmasını isteyecektir. E, her iki taraf tabii ki parayı önemsiyor. Ama Bob da parayı önemsiyor. Sonuçta yani bu adamlar çok daha iyi maçlara çıkarlarsa, çok daha iyi kazanırlarsa e, Bob da daha iyi kazanacak. Ve her iki tarafa bunların açıklamasını yapacak. Ama tabii ben hemen şunu söyleyeyim. Bu çocuk rövanş maçı yapmaz arkadaşlar. Ee, kendisi zaten bununla ilgili açıklamaları yaptı. Ha, rövanş maçını hani biz yapmayız, yapmaz diyoruz ama e, tabii ki para her şeyi değiştiriyor. Şayet bu rövanş maçından hatırı sayılır bir miktarı Lopez'e verirlerse Lopez büyük muhtemel belki de rövanş maçını kabul edebilir. Tabii ki e, ben e, şu an ismi neydi e, Lopez'in, pardon Lomachenko'nun ilk kaybettiği Salido ya kaybetmişti. W B O e, kemeriydi yanılmıyorsam. E, o maça da zaten rövanş maçına da çıkamamıştı Lomachenko. Bu maça da ben çıkabileceğini pek zannetmiyorum. E, tabii ki Bob Arum'a böyle bir baskı geldi. Çünkü her ikisi de aslında E S P N'in e, boksörleri, Top Rank'ın e, boksörleri ve Bob da buna bir müdahil olmak durumunda kaldı. E, dövüşçüler belirleyecek dedi. Ben pek zannetmiyorum arkadaşlar ama tabii para her şeyi değiştirebilir. Ama bir de şöyle düşünmek lazım. Tam tersi olsa ne olacaktı? Yani Lomachenko kazansa ne olacaktı? Arkadaşlar Lomachenko'nun, ben her zaman şunu söylüyorum. E, ameliyat olduktan sonra e, Lomachenko'da iki bin on sekizde aslında e, sıkıntılar orada başladı. E, ve özellikle de bu siklet Lomachenko'ya çok fazla arkadaşlar. Yani bunları kabul etmek gerekir. Ki adamın kendisi de söylüyor zaten bunu. Yani Lomachenko'nun kendisi söylüyor. Maçtan önce bunları açıkladı. Çok yoruldum dedi ve bu siklette çok zorlanıyorum dedi. Çünkü sunucu ona şunu sordu ki genelde Amerika'da yapıl-, yazılan yazılar bu yönde zaten. Lomachenko bu siklette çok yumruk alıyor. Hakikaten çok yumruk aldı. Ee, tamam yedinci sekizinci rounddan sonra iyi bir performans gösterdi. Harika açılardan geldi ama e, Rakip de üzerine geldi arkadaşlar. İşte ben maçtan önce bunları anlatmaya çalışıyordum. Diyordu ya derin sulara çekeceğim. Çektin derin sulara. Bütün silahları kullandın ama adam hala üstüne geliyor. Ne yapacaksın? Ki geldi de. Yani Lopez e, dayanıklı olduğunu gösterdi. Tabii ki yirmi üç yaşında. E, henüz daha çok öğreneceği şeyler vardır ama güçlü, dayanıklı birisi. E, ben rövanş almayacak diyorum. Yani rövanşı yapmayacak diyorum. E, tıpkı ilk e, kaybında olduğu gibi Lomachenko burada da rövanş maçını alamayacak ama tabii biz böyle konuşuyoruz ama arkadaşlar güzel bir para verirler. E, Lopez de rövanş maçına çıkar iki bin yirmi bir yılında. Arkadaşlar yorumlar sizin. Bob bu şekilde bir açıklama yaptı. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.